Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konu başlığımız asal sayı, aralarında asal sayı ve faktöriyel. İlk başlığımız asal sayı. Bir ve kendisinden başka hiçbir doğal sayı tam bölünemeyen ve birden büyük doğal sayılara asal sayı deniyor. Bunlar çok değişik sayılar. Bakalım bunlara bazı örnekler vermişiz. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz. Bir de bla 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 deyip doksan yedi, yüz bir vermişiz. doksan yedi, yüz bir önemli. Çünkü iki basamaklı en büyük asal sayı doksan yedi, üç basamaklı en küçük asal sayı yüz bir. Bakarsın lazım olur bir yerlerde. Evet, dikkat edelim kısmı. Bence de dikkat edelim. Diyor ki ikiden başka çift asal sayı yoktur. Evet, diğerlerinin hepsi tek sayılar. En küçük asal sayı ikidir. bir kesinlikle asal değil arkadaşlar. Birden büyük olması gerekiyor asal sayı olabilmesi için. ikiden farklı olan iki asal sayının toplamı veya farkı daima çift sayıdır. Şimdi ikinin dışındaki tüm asal sayıların tek olduğu düşünülürse tekle tekin toplamı ya da tekle tekin farkı çift olduğundan dolayı evet bu toplam ya da farkın sonucunun çift olması çok da şaşırtıcı değil. Aralarındaki fark bir olan iki asal sayı sadece iki ve üçtür. Bak bu benim için çok önemli. Soruların birkaç tanesini kullandım. Şimdi güzel kardeşim, aralarında bir fark olan sadece iki ve üç var. Başka yok. İki basamaklı en büyük asal sayının doksan yedi olduğunu, üç basamaklı en küçük asal sayının yüz bir olduğunu da az önce değinmiştim. Önem arz edecek bunlar. Geldik sorumuza. İki basamaklı en küçük asal sayı. Dikkat et. İki basamaklı olacak, en küçük olacak. on bir. İki basamaklı en büyük asal sayı, demin konuşmuştuk, doksan yedi. Bunların toplamları ise yüz sekiz olacaktır diyoruz. X, Y ve Z asal sayılar olmak üzere. X çarpı Y eksi Z ifadesi on yedi olduğuna göre X artı Y artı Z ifadesi sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şu X çarpı Y eksi Z'nin on yedi olmasını bir alalım buraya. Şimdi on yedi X ile şu grubu çarptığında on yedi çıkıyorsa bu ya bir çarpı on yedidir ya da on yedi çarpı birdir. Ki on yedi çarpı bir olmak zorunda, bir çarpı on yedi olmaz. Çünkü x'in asal sayı olduğundan bahsedilmiş. Geldim içeriye. Y eksi z'nin ne olduğunu bulduk? bir. Y ile z nasıl sayılar? Asal. E, asal sayılar ve aralarında bir fark varsa ne demiştim? Önemliydi o not. üç ve iki. Bu durumda x on yedi, y'si üç, z'si de ne gelecektir? iki. Bunların hepsini toplarsak karşılığı yirmi iki bulunur. A ve B birer asal sayı olmak üzere A artı B doksan dokuz eşitliği sağlandığına göre A çarpı B'nin sonucu kaçtır denmiş arkadaşlar. Şimdi mesela bu tarz sorularda öğrenci biraz rahatsız oluyor. Neden? Ya hocam çok ihtimal olabilir filan diyor. Eğer böyle çok ihtimal olabilme durumu söz konusuysa kesin bir pislik vardır o soruda. Şimdi A ve B asal sayı. Siz bunları toplamışsınız ve doksan dokuz. doksan dokuz nasıl sayı güzel kardeşim?
Asal değil hocam. Asallıkla alakalı sormuyorum. Tek mi çift mi? Tek. Peki bu sayı tekse toplamları tek olan sayılarla alakalı bir şey söylemiştik. Ne dedik? Bunların cinsleri farklı olacak. Evet, A çift B tek ya da A tek B çift olabilir. Nasıl sayıda bunlar? Asal. E çift diyorsun. O zaman bunlardan bir tanesi kesinlikle iki olacaktır. Bu iki ise diğeri de en büyük iki basamaklı sayı doksan yedi olur. Dolayısıyla iki çarpı doksan yedi sorulmuş olacak bize. Buradan da karşılığı yüz doksan dört olacaktır. Aklına şu geçiyor olabilir. Ya hocam başka sağlayan değer yok mudur? Yoktur. Çünkü topladığında tek oluyorsa birisi çift, birisi tek olmak zorunda. Çift asal sayı kim? iki. Başka alternatifimiz söz konusu olamaz diyoruz bu sorunun çözümü için. Şimdi geldim başka bir örneğe. A, B ve C asal rakamları olmak üzere A üzeri B eksi C eşittir yedi olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar A sayısı şöyle düşünelim, yediyi yedi üzeri bir olarak düşündüğümde A sayısının B eksi C'inci kuvveti yedi üzeri bire eşitse biz A'yı yedi seçebiliriz. yedi asal bir sayı neticede. Bu durumda B eksi C dediğim ifadenin karşılığı bir olur. B eksi C'nin bir olduğunu görünce B ile de C asal sayı olduğunda B üç, C'de ne gelecektir? iki gelecektir. Başka alternatif yok. A yedi, B üç, C'de iki. Bunların toplamlarının sonucu da ne gelecek? on iki bulunacaktır. A, B ve C asal rakamlar olmak üzere A çarpı B çarpı C otuz olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır demiş. Oturup da tek tek bunları denemek yerine şöyle bir önerim var. Sonuç çift otuz çarpıldığında sonucun çift çıkabilmesi için bu A, B, C'den en az bir tanesinin çift olması gerekiyor. E çift asal bir tane, o da iki. Bu durumda B ile C'nin çarpımı on beş kalmış durumda. Bana iki asal sayı söyleyin, çarptığınızda on beş olsunlar. Evet, üç ve beş dediğinizi duyar gibiyim. Bu durumda A'nın karşılığı iki, B'nin karşılığı üç, C'nin karşılığı beş. Bunların hepsinin toplamı ise on yapacaktır. Evet, yeni nesil bir asal sayı sorusu koyduk araya. Diyor ki K asal sayı iken dört K artı bir sayısı da asal sayı ise K sayısı müthiş asal denir. Bu arada bunu ben uydurdum. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi müthiş asal değildir? Şimdi önce sayımızın nasıl olması gerekiyor? üç asal. dört K artı bir. dört ile çarptım, bir ekledim, on üç oldu. on üç asal mı? Asal. O zaman bu da müthiş asal. Geldim yediye. yedi asal mı? Evet. dört ile çarptım yirmi sekiz, bir ekledim yirmi dokuz. yirmi dokuz asal mı? E o da evet. Dolayısıyla bu da müthiş asal olmuş oldu yedi sayısı. on üç asal. dört ile çarptım elli iki, bir ekledim elli üç. Güzel kardeşim. Bu da tamam. on yedi dört ile çarptım altmış sekiz, bir ekledim altmış dokuz. altmış dokuz asal mı? Yok. altmış dokuz üç ile yirmi üçün çarpımına eşit, dolayısıyla D seçeneği aradığımız müthiş asal olmayan seçeneğimiz.
Geldik aralarında asal sayılara. Birden başka pozitif ortak tam sayı böleni olmayan doğal sayılara aralarında asal sayılar denir. Örneğin sekiz ile on beş, altı ile yirmi beş, dokuz ile on altı sayıları aralarında asal sayılardır. Çünkü sekiz ile on beşin ortak böleni yok. altı ile yirmi beşin ortak böleni yok. dokuz ile on altının ortak böleni yok. Bunlar aralarında asal. Diyor ki dört, dokuz ve on beş sayının üçü birlikte bölen ortak bir sayı olmadığından dolayı bu sayılar da aralarında asal. Evet, üçlü asal neticesinde bakıldığında dört, dokuz, on beş ortak bölen bir sayı olmadığından dolayı bunlar da aralarında asal. Sayıların aralarında asal olması için kendilerinin asal olması gerekmez. Bak bu çok önemli. Öğrencinin kafasını karıştıran durumlardan bir tanesi. Başlık aralarında asal sayı olunca öğrencinin kafasında şu oluşuyor. Diyor ki öğrenci, he bunlar asal. Hayır abi, bunlar asal masal olmayacaklar. Bunlar ne olacaklar biliyor musun? Ortak bölenleri olmayacak birden başka. Mesela on beş ile yirmi beş aralarında asal değiller. Çünkü her ikisi de kime bölünüyor? beşe bölünüyor. Dikkat edelim. Bir sayısı her sayıyla aralarında asaldır. Bu çok önemli ifadelerden bir tanesi. Bilhassa EBOB EKOK'ta aşırı lazım olacak. Bir sayısı her sayıyla aralarında asalmış. Ardışık sayılar aralarında asal. Mesela iki ile üç. Evet, ardışık sayılar. Mesela on iki ile on üç. Evet, ardışık geliyorsa ortak bölen olmayacak. Ardışık tek sayılar da aralarında asal. Mesela on üç ile on beş. İki sayı baktığımda ortak böleni yok. Dolayısıyla bu da önemli durumlardan. X ve Y aralarında asal sayılar olmak üzere X bölü Y eşittir üç bölü beş olduğuna göre X artı Y toplamı kaçtır demiş. En klasik soruyu koydum buraya. Şimdi güzel kardeşim, normalde bunu gördüğünde yüzde doksan dokuz virgül dokuz yapman gereken tak tak hemen içler dışlar çarpımı ama burada yok. X ve Y aralarında asal deyince hemen şu kesre bir bak bakalım. Bu kesir sadeleşiyor mu? Sadeleşmiyor. Sadeleşmiyorsa X üçtür, Y de beştir deyip soruyu hemen bitiriyoruz. Dolayısıyla toplamları sekiz oluyor. Çünkü X üç Y beş iken aralarında zaten asal olmuş oluyorlar. Bak arkadaşım, tekrar söylüyorum. Burada hemen içler dışlar çarpımı yapman gerekiyor. Bütün matematik demeyelim de bir yüzde sıfır virgül birlik pay çıkartalım. Geri kalan hepsinde. Aralarında asal deyince demin konuştuğumuzu yapacağız. Şimdi seni uzmanlaştırma zamanı. X ve Y aralarında asal sayı olmak üzere. Hemen döndüm kesre. Sadeleşiyor mu? Evet. onla sadeleştirdim. on bölü on bir oldu. X artı Y toplamı. on ve, on ve on bir daha fazla sadeleşiyorlar mı? Hayır. O zaman X ondur, Y on birdir. Dolayısıyla bunların toplamları da ne kadar gelir? yirmi bir gelir.
on yedi, on sekiz, bla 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 yirmi yediye kadar devam edilen sayılardan kaç tanesi on ile aralarında asaldır? Arkadaşlar on yedi ile onun ortak böleni yoktur. on sekiz ve on sekizden gelen sonra çift sayıların tamamı on ile aralarında asal olamazlar. Çünkü on sekiz, yirmi, yirmi iki gibi sayılar içinde iki çarpanı bulundurduğu için on sayısı da iki çarpı beşten oluştuğu için her ikisi de ikiye bölünecektir. O zaman tek sayılara odaklanalım. on dokuz aralarında asaldır. yirmi bir, evet yirmi bir ile onu ortak bölen bir sayı yok. yirmi üç, yirmi üçte de on aralarında asaldır. Fakat yirmi beşte bir problem var. yirmi beş ve on her ikisi de beşe bölüneceğinden dolayı aralarında asal olmayacaklardır. Ve son olarak yirmi yedi. Dolayısıyla baktığımda beş tane sayı on ile aralarında asaldır. X ve Y doğal sayıları aralarında asal sayılar olmak üzere x çarpı y altmış olduğuna göre x artı y toplamı kaç farklı değer alır denmiş. Arkadaşlar x çarpı y altmış. Çarpımları altmış olan sayıları yazacağım öncelikli olarak. Aralarında asallığa bakmadan. dört çarpı on beş, beş çarpı on iki, altı çarpı on. Şimdi bunlar yer değiştirecekler. on, altı filan diye devam edecek. Fakat x artı y toplamının kaç farklı değeri var dediği için bu alt tarafa bakmaya gerek yok. Çünkü yukarıda gelen toplamlar aşağıda da aynısı gelecektir. Şimdi gelelim aralarında asallığa. bir ile altmış aralarında asaldır. Çünkü şöyle bir maddeye baktık biz. bir her sayıyla aralarında asaldı. iki ile otuz olmaz çünkü ikisi de ikiye bölünürler. üç ile yirmi aralarında asaldır. dört ile on beş aralarında asaldır. beş ile on iki aralarında asaldır. Fakat altı ile on aralarında asal değildir. Çünkü her ikisi de ikiye bölünürler. Bu durumda x artı y buradan altmış bir, buradan yirmi üç, buradan on dokuz ve buradan on yedi gelecek. Dolayısıyla x artı y toplamı dört farklı değer alabilir. A artı iki ve b eksi üç sayıları aralarında asal sayılardır. kırk iki çarpı a artı iki eşittir yirmi çarpı b eksi üç olduğuna göre artı ve toplamı kaçtır? Şimdi senin tanıdığın modele çevireceğim bunu. Bunlar içler dışlar çarpımı yapılmadan önce bence böyleydi. Hocam nereden biliyorsun? Şöyle yaptım. B eksi üç aldım, bu tarafın altına attım. kırk ikiyi aldım, bunu yirminin altına gönderdim. İstersen içler dışlar çarpımı hep aynı şey olacak. Hocam bunu niye yaptın? Önceden çözdüğümüz iki tane örnek vardı. Hani şu kesre bakalım dediğimiz. O modele çevirdim ki işim kolaylaşsın. Şimdi yirmi ile kırk iki sadeleştirelim. ikiye bölüyorum. on bölü yirmi bir. Daha fazla sadeleşir mi? Sadeleşmez. O zaman a artı iki ona eşit. A artı iki on sa a'nın karşılığı buradan sekiz. B eksi üç yirmi bir ise b'nin karşılığı buradan ne gelecektir? yirmi dört. Bizden istenen a ile b'nin toplamı. O halde sekiz ile yirmi dördün toplamı da buradan otuz iki gelecektir.
A ve B birer tam sayı olmak üzere üç A artı beş B ile A çarpı B sayıları aralarında asaldır. Sonra bir eşitlik verilmiş. Buna göre A artı B toplamı kaç olabilir denmiş. Arkadaşlar şimdi verilen eşitlikte yukarıda üst tarafta söylenilen üç A artı beş B ve A çarpı B ile alakalı herhangi bir durum yok. O zaman klasik bir matematik yöntemi kullanalım. Payda eşitliği. üç bölü B'yi A ile genişleteceğim. beş bölü A'yı da B ile genişleteceğim. Bu durumda üç A artı beş B bölü A çarpı B elde etmiş olacağım. yüz otuz dört bölü yüz. Oo. Bak bak bak. üç A artı beş B A çarpı B istediğim ifade geldi. O zaman hemen sadeleştiriyorum. ikiye böldüm. altmış yedi, yetmiş iki. Şimdi güzel kardeşim. A artı B toplamı soruyor. Elimizde A artı B yok. O zaman şöyle yapacağız. A çarpı B kime eşit? yetmiş ikiye. Çünkü karşısında o var. üç A artı beş B kime eşit? O da altmış yediye eşit. Çünkü onun da karşısında burası var. A çarpı B yetmiş iki olan bazı sayılar yazayım size. yetmiş ikiye bir, otuz altıya iki, on sekize dört, mesela üçe yirmi dört, dörde on sekiz yazmışız, altıya on iki, sekize dokuz gibi. Şimdi bunlar bu tarafı da sağlamak zorunda. Yani üç A artı beş B eşittir altmış yedi ifadesini sağlatmak zorundayız. O zaman bir deneyelim. Mesela son grubu bir denersem. A yerine dokuz, B yerine sekiz yazdığımda üç çarpı dokuzdan yirmi yedi, beş çarpı sekizden kırk, aha altmış yedi tuttu. Dolayısıyla biz dokuz ve sekiz ifadesini toplarsak A artı B'nin on yedi olabileceğini söyleriz. Evet, yeni nesil sorulardan bir tanesi. Euler fonksiyonu n pozitif bir tam sayı olmak üzere n'den küçük ve n ile aralarında asal olan pozitif tam sayının sayısı olarak tanımlanır ve Q n ile gösterilir. Örneğin Q beş dörttür. beşten küçük ve beş ile aralarında asal sayılar bir, iki, üç ve dört olmak üzere dört tanedir. Şimdi deniyor ki Q on sekiz kaçtır denilmiş. Q on sekiz ne demek? on sekizden küçük, on sekizde aralarında asal başlıyorum. bir olur. bir çünkü her sayılar aralarında asal. iki olmaz. iki, on sekiz, ikisi de ikiye bölünür. üç olmaz. İkisi de üçe bölünür. dört olmaz. Bu arada çiftler zaten olmayacak. Çünkü ortak bölenleri iki diye bir sayı var. O zaman teklerden yürüyorum. beş olur. yedi olur. dokuz, dokuz olmaz. dokuz on sekize ortak bölen dokuz var. on bir olur. on üç olur ama on beş olmaz. İkisini de üç bölüyor. Sonra on yedi olur. Dolayısıyla galiba bu kadar. iki, dört, altı tane bulduk. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik faktöriyel kavramına. Birden n'ye kadar sayma sayıların çarpımına faktöriyel denir ve n faktöriyel şeklinde gösterilir. Görüldüğü gibi n faktöriyel bir çarpı iki çarpı bla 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 n eksi bir çarpı n'dir. Örneğin iki faktöriyel bir çarpı ikidir. üç faktöriyel bir çarpı iki çarpı üçtür. Ama burada en çok dikkat edilmesi gereken şu üçüncü madde. beş faktöriyel bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş ama Şurası önemli. Biz lazım olursa ya da istersek ya da soru bize bu noktada yönlendirirse beş faktöriyeli beş çarpı dört faktöriyel olarak ya da beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel olarak yazabiliriz. Bunu biraz çalışalım. on iki faktöriyel sayısını ihtiyaç oldu on faktöriyele benzetmek zorunda kaldım. on iki yazdım, on bir yazdım. on faktöriyele benzetmek istediğim için orada bıraktım. Mesela dokuz faktöriyeli altı faktöriyele benzetmem gerekti. dokuz çarpı sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel diye bıraktım. Neye benzetmek istiyorsak oraya kadar inip sonra bir faktöriyel çakıyoruz. Güzel kardeşim, toplama çıkartma yaparken ve hatta bazı benzetme sorularında bunu aşırı derecede fazla kullanacağız. Evet, dikkat edelim kısmında sıfır faktöriyelin bire eşit oldu. Bu bir kabul. bir faktöriyelin bire eşit oldu. Dolayısıyla sonucu bir olan iki tane faktöriyelim var. Bir tanesi sıfır faktöriyel, bir tanesi bir faktöriyel. N faktöriyel, n çarpı n eksi bir faktöriyel ya da n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel. Bu demin benzetme mevzusunun aynısı. Hani on faktöriyeli mesela yedi faktöriyeli nasıl benzetirdin? on, dokuz, sekiz ve yedi faktöriyel diye. A eksi B faktöriyel ve bunun eksiyle çarpılmış olan B eksi A faktöriyel eşitse bu durumda tek ihtimal A'nın B'ye eşit olmasıdır. Evet, işlemin sonucu sorulmuş. Arkadaşlar sıfır faktöriyelin bir kabul edildiğini, bir faktöriyelin bir olduğunu, iki faktöriyel iki çarpı birden iki olduğunu, üç faktöriyel üç çarpı iki çarpı birden altı, dört faktöriyel dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden yirmi dört ve beş faktöriyel beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden yüz yirmi olduğunu bilirsek. yüz yirmi, yirmi dört daha yüz kırk dört, altı daha yüz elli dört de oradan geldi. Dolayısıyla ifadenin karşılığı yüz elli dört bulunacaktır. A sayısı altı faktöriyel olduğuna göre sekiz faktöriyel artı yedi faktöriyel artı altı faktöriyel ifadesinin A cinsinden eşiti nedir denmiş. Şimdi arkadaşlar demin bir şey söylemiştim. Biz bir faktöriyel diğer faktörü ne zaman benzeteceğiz? Toplama çıkartma yapar ya da bir ifadeye benzetirken. Bak burada benzetme işi var. sekiz faktöriyel dediğim ifade altı faktöriyel nasıl benzeyecek? sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel olarak. altı faktöriyel yerine A yazarsam sekiz çarpı yediden burası elli altı A oldu. Geldim yedi faktöriyeli yedi çarpı altı faktöriyel olarak yazdım. Buraya A yazdığımda buranın karşılığı yedi A oldu. altı faktöriyel zaten A'ya eşit. Bu durumda sekiz faktöriyelden gelen elli altı A, yedi faktöriyelden gelen yedi A ve son olarak bir tane de kendinden gelen bir A'sı var. altı faktöriyel karşılık. elli altı A, yedi A da altmış üç A. Bir A da buradan geldi. Oldu sana hop altmış dört A. Evet. Toplama, çıkartma ve bölme var. Toplama çıkartma olduğuna göre ifadeyi benzeteceğiz. Kime benzeteceğiz? En küçük faktöriyel kimse ona benzeteceğiz. Şimdi en küçük ifade yedi faktöriyel. O zaman dokuz faktöriyel yerine dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel yazıyorum. Artı sekiz faktöriyel yerine sekiz çarpı yedi faktöriyel yazıyorum. sekiz faktöriyel yerine yine sekiz çarpı yedi faktöriyel ve eksi yedi faktöriyel yazdım. Şimdi üst tarafı yedi faktöriyel parantezini alırsam şu kısımdan kim gelecek? dokuz çarpı sekiz yani yetmiş iki. Buradan kim gelecek? Sadece sekiz.
Bölü alt tarafı yedi faktöriyel parantezine aldığımda buradan bir sekiz. Şimdi dikkat et, bu eksinin önünde görünmeyen bir bir var. O da parantez içerisine düşecek. yedi faktöriyeller çarpım durumunda olduğu için sadeleşecek. Dolayısıyla üst taraf sekiz, seksen, alt taraf yedi. Dolayısıyla seksen bölü yedi sonucunu elde etmiş olacağız. Geldik yeni nesil bir faktöriyel sorusuna. A rakam olmak üzere. Dikkat et, bu sefer faktöriyel gibi ama ters koymuşlar. Yeni bir şey tanımlayacak belki de. A, A artı bir bla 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 dokuz biçimde tanımlanıyor. Örneğin eğer o ünlem işaretini sol tarafa koyup dört yazarsa bu şu demekmiş. dört çarpı beş çarpı altı çarpı yedi çarpı sekiz çarpı dokuz. Ben anladım. Sana da anlatayım. Diyor ki bu diyor ünlemin yanına diyor ne yazıyorsan oradan diyor başlayacak. Ve birer birer diyor arttıracaksın. Nereye kadar? dokuza kadar. Peki bu durumda şu beş ünlem işaretinin karşılığı beşten başlar. altı, yedi, sekiz, dokuzu diyor yazar. Bunun anlamı altıdan başlar. yedi, sekiz, dokuzu yazar. Bölü. Bunun anlamı ise yediden başlar dokuza kadar yedi, sekiz, dokuz yazar. Üst tarafı yedi çarpı sekiz çarpı dokuz parantezini alırsam kim gelecek parantez içine? beş çarpı altı. Burada da sadece kim gelecek? altı. Alt tarafta da yedi çarpı sekiz çarpı dokuzun var. Bunlar çarpım durumunda olduğu için gitti. beş çarpı altının karşılığı otuz. Bir de altıyı ekledim. Hop otuz altı oldu. Doğru cevap D seçeneğidir. X ve Y doğal sayı olmak üzere x faktöriyel bölü y faktöriyel eşittir otuz olduğuna göre x artı y'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaş mükemmel sorulardan bir tanesi. Çok beğeneceksin bunu. Şimdi x faktöriyel bölü y faktöriyel otuzda içler dışlar çarpımını bir yapayım. X faktöriyel eşittir otuz çarpı y faktöriyel. Şimdi bunu x faktöriyeli y faktöriyele benzetmiş olabilir. Nasıl biliyor musun? Burası otuz faktöriyeldir. Burasını da otuz çarpı yirmi dokuz faktöriyel yazmış olabilir. Bence çok mantıklı. Bu durumda x dediğim sayı otuz, y dediğim sayı yirmi dokuzdur. O halde bu x artı y'nin ilk değeri elli dokuz olacaktır. Nasıl ilk değeri hocam? Başka değer de mi var? Var kardeşim. Bunu bu sefer şöyle düşüneceğiz. X faktöriyel otuz sayısı altı çarpı beş olarak yazılırsa, bunu da şöyle benzetmiş olabilir. altı faktöriyeli altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel olarak yazmış olabilir. X altı, y'si dört, bir de buradan x artı y'nin karşılığı on gelecektir. Dolayısıyla bu x'in toplamı istenmiş. O halde sorumuzun cevabı altmış dokuzdur. Ben senin yerinde olsam kesinlikle not aldığım deftere bunu da eklerdim kardeşim. on numara beş yıldız sorulardan. Şimdi başka bir model faktöriyel sorularına geldik. Burasını bir açıklamam gerekecek benim. A ve n pozitif tam sayılar olmak üzere altı faktöriyel eşittir iki üzeri n çarpı a olduğuna göre n'in alabileceği en büyük değer kaçtır? Aslında bu soru şunu istiyor ve sen bunu algılayabilirsen, ben de sana aktarabilirsem durumu çözmüş olacağız.
altı faktöriyel eşittir iki üzeri n çarpı a ifadesinde n'in alabileceği en büyük değer istenmesi demek altı faktörün içerisinde kaç tane iki var demekle aynıdır. Şimdi altı faktöriyel bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş çarpı altıdır. bir çarpı iki çarpı üç dördü iki çarpı iki diye altıyı da iki çarpı üç diye yazarsam bu durumda gördüğün gibi kaç tane iki var güzel kardeşim? dört tane. Fakat bazı matematikçi arkadaşlar bunun kısa yolunu bulmuşlar. Ne yapmışlar biliyor musun? altıyı gitmişler ikiye bölmüşler üç. üçü bir daha ikiye bölmüşler bir. Sonra bu bölümleri toplamışlar. üç artı birden dört demişler. Bu n'in alabileceği en büyük değer. Bir taraftan da aslında yorumsal olarak baktığında altı faktörün içerisinde kaç tane iki olduğunu veren ifade. Sorumuzda yirmi beş faktöriyel eşittir a çarpı üç üzeri n. A ve n pozitif tam sayı olduğuna göre n'in alabileceği en büyük değer. Dikkat et, soru aynı. Nasıl yorumlayacağız? yirmi beş faktöriyelin içerisinde kaç tane üç var? Peki bunun için kısa yol neymiş? yirmi beşi üçe bölüyorum sekiz defa. Bir daha üçe bölüyorum. iki. Daha bölünüyor mu? Hayır. O zaman bölümleri toplarsan sekiz artı ikiden karşılığı ne gelecektir? on. M ve N pozitif tam sayı olmak üzere elli sekiz faktöriyel eşittir M çarpı otuz beş üzeri n olduğuna göre n sayısı en çok kaç olabilir? Şimdi bazı arkadaşlar şunu yapabilirler. E, burada da kaç tane otuz beş olduğunu istiyor. O zaman gideyim elli sekiz otuz beşe böleyim. Yok kardeşim öyle değil. otuz beş dediğin sayı beş ile yedinin çarpımı. Ha, bunu niye yapıyoruz? Çünkü otuz beş asal değil. Asal olmadığı için asal çarpanlarını ayırıp en büyük asal üzerinden yürümen lazım. Çünkü içinde kaç tane yedi olduğunu bulursan zaten ondan daha fazla miktarda beş olacağından dolayı otuz beş elde etmiş olacaksın. O halde elli sekizi gidiyorum yediye bölüyorum. yedi kere sekiz elli altı. Sonra bir daha yediye bölüyorum. Bir kere var. Toplamda dokuz tane yedi var. Emin ol daha fazla beş var ve çarptığında otuz beş elde etmiş olacaksın. Dolayısıyla sorumuzun cevabı dokuz geldi. X ve Y pozitif tam sayı olmak üzere yirmi yedi faktöriyel eşittir sekiz üzeri x çarpı y olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşım sekiz asal değil. sekiz iki üzeri üç diye bir sayı. O zaman ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. yirmi yedi faktöriyel içerisinde kaç tane sekiz var şöyle hesap edeceğim. yirmi yedinin içerisinde önce kaç tane iki var ona bir bakacağım. on üç. Bir daha ikiye böldüm. altı. Bir daha ikiye böldüm. üç. Bir daha ikiye böldüm. bir. on üç, on dokuz, yirmi iki, yirmi üç tane iki var. Şimdi güzel kardeşim şöyle düşünmeni istiyorum. Beni daha iyi anlayabilmen için. Böyle bir oyun oynayacağız seninle. Diyeceğiz ki Burada yirmi üç tane iki var. Hadi bana sekiz elde et çarparak. Sen diyeceksin ki bunları alırım sekiz. Bunları alırım sekiz. Çarpıyoruz, ne olur dikkat et. Dikkat et, kaçta kaçta grupluyorsun? Üçlü üçlü. Kaç tane ikim vardı? yirmi üç tane. O zaman ben yirmi üçü üçe böleyim. Acaba kaç tane üçlü grup oluşturuyorsun düşüncesiyle? yedi tane. O zaman x yerine yazabileceğiniz en büyük sayımız yedi olacaktır. Bizden istenen, dikkat edin, bu sefer x'in alabileceği en büyük değer değil. X'in alabileceği değerler toplamı. X nasıl sayıydı kardeşim? Pozitif tam sayı. O zaman x birden başlar. Kaça kadar gider? yediye kadar gider. Bunların toplamları sorulmuş. Ya böyle parmakla toplayacaksın, ya altı altı toplayacaksın, ya da arkadaşım biz Gauss biliyoruz diyeceksin. Ki yakın zamanda ders içerisinde göreceğiz. yedi çarpı sekiz bölü ikiden karşılığı ne gelecektir? yirmi sekiz gelecektir diyoruz. N çarpı n artı bir bölü iki. Son terim bir fazlası bölü iki. Sorumuz otuz beş faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır? Çok klasik sorulardan bir tanesi. Normalde bunu gören öğrenci eğer evvelden birkaç tane soruda çözmüşse hemen şey diyecekti. beşe bölelim hocam. Doğru, beşe bölelim ama sebebini bir açıklayayım. otuz beş faktöriyelin sondan kaç basamağının sıfır olduğuna karar veren ifade onun kuvvetidir. Çünkü mesela siz bin sayısı içinde kaç tane on çarpanı barındırıyor biliyor musun? on üzeri üç. Bak kaç, sonunda kaç tane sıfır varsa kuvveti de o kadar. O zaman aslında on üzeri n de n'in alabileceği en büyük sayıyı merak ediyoruz. Yani bundan önceki sorularla aynı. Fakat on asal değil. Dolayısıyla iki çarpı beş diye düşünmem lazım. Ve biz ne demiştik? Büyük asala böleceğiz. İşte beşe bölme sebebimiz bu. otuz beşi gidiyorum beşe böldüm. yedi. yediyi beşe böldüm bir. Topladım sekiz. sekiz tane on çarpanı olması demek, demek ki sonunda sekiz tane basamağın sıfır olması demektir. yetmiş üç faktöriyel eksi bir sayısının sondan kaç basamağı dokuzdur. Burada da bir şey açıklamam lazım. Şimdi mesela yüz. Kaç tane sıfırım var? iki. bir çıkarttığında oluşan sayı kaç? doksan dokuz. Kaç tane dokuzum var? iki. bin sayısı kaç tane sıfırım var? üç. bir çıkarttın oluşan sayın ne? dokuz yüz doksan dokuz. Kaç tane dokuzum var? üç. Oo, kaç tane sıfır varsa bir çıkarttığında oluşan sayı da o kadar dokuz oluyor. O zaman yetmiş üç faktöriyel eksi bir sayısının sondan kaç basamağının dokuz olması sorusuyla yetmiş üç faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır sorusu aynıdır. Sondan kaç basamağı sıfırdır sorusuna demin anlattığımız üzere beşe böleceğiz. Burada kaç defa var? on dört defa. Bir daha beşe böleceğiz. iki defa. Başka bölünmüyor. on dört ile ikiyi topladığımda on altı tane sıfır var yetmiş üç faktöriyelin sonunda. bir çıkarttığımızda da on altı tane dokuz oluşacaktır. Arkadaşlar asal sayılar, aralarında asal sayılar ve faktöriyel konusunun sonuna geldik. Şimdi test çözme zamanı.